Hepinize merhaba arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkında yeni önemli gelişmeler var. Bunları şimdi sizlere aktaracağım ama ondan önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada e, bu ikili evlensin diyorsanız Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu hayranlarından videoya en az yüz beğeni bekliyoruz. Konumuza da hızlıca geçelim. Dostlar, Onur Akay'dan yeni açıklamalar geldi Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkı haberinde ve Afra ve Mert'in aşkının ünlüler dünyasında yaşanan en güzel aşk olduğunu söyledi. Bununla birlikte tüm engellemelere rağmen devam ettiğini ve karşıtlarının yanıldığını kesin bir dille belirtti. Yani bu ikili aşk yaşıyor ve hatta Mert Ramazan Demir Afra'ya bir evlilik teklifi etti. O nedenle ne olursa olsun karşıtlara rağmen Afra ve Mert aşkı devam ediyor dedi Onur Akay. Aynı zamanda Onur Akay Afra Saraçoğlu ile yan yana geldiğini ve e, Afra Saraçoğlu'na artık Mert'le bir el ele çıkın da onlar e, yoksa hayranlarınız kanser olacak, hani bir sizi görsünler demiş Onur Akay Afra Saraçoğlu'na ve Afra Saraçoğlu ise bu söze gülerek cevap verdiğini, yani olumlu bir şekilde e, gülerek cevap verdiğini söylemiş. E, Afra Saraçoğlu Onur Akay'ın söylediği bu önemli haberde. Ve Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in gizli gizli geceleri buluştuğunu da yine Onur Akay e, güzel bir dille söyledi. Bu ikilinin gece saatlerinde ara sokaklardan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in evlerine ara sokaklardan gizlice gittiğini ve görüştüklerinde yine e, Onur Akay söylediğini belirtebilirim. Bu ikili e, söylenene göre Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ilişkisi devam ediyor. Evet, videomuzun yavaştan sonuna geldik. Bu süreçte abone olmayı ve videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.